Arkadaşlar çok uğraştım, abone olun lütfen.
Yani dur niye? Ha, mısır ye Allah.
O evine gidecek.
Hadi çık hadi. Yerim ben seni.
Onun için.
Hadi mısır ye. Allah senin var ya.
Ay güzelliğini.
Ay ay ay. Allah'ım sana.
Ay Allah'ım Aras güzelliğine bak.
Ay çok güzel. Yakala bunu.
Ya çok güzel. Like da bunu.
Ah ah. Başka bir şeye dua etseymiş olacak.
Ay ya ne kadar tatlısın ya.
Allah buna iyilik versin. Ay çok tatlı, kıyamam. Arkadaşlar, sincaplar nazik bir hayvandır.
Hatta buraya gelsene.
Onlara lütfen iyi davranın.
Çok güzel yiyor baksana anneciğim.
Evet. Arkadaşlar sincap gördük. Bu sincaptan like ve abone olmanızı istiyor. Bakın. Sincap hareket etmiyor şu anda.
Bunu. Gördün mü? Ben görmüyorum. Çok güzel duruyor ya.
Aha. Gidiyor şu anda oğlum.
Hadi git yemeğini ye hadi.
Ay arkadaşım falan.
Hadi git yemeğini ye. Kimse bir şey yapmayacak sana.
Şu anda saklandı bir yerlere. Bulamıyorum.
Güzel değil mi annem ya?
Hmm, çok güzel.
Aç kuyruğunu hadi.
Hadi aç.
Kuyruğunu aç.
Aç. Aç.
Gördü onları.
Bu, bu tavus kuşu sadece sizden like atıp abone olmanızı istiyor.
Ay Aras.
Hmm, çok tatlılar ya.
Üşümüşler herhalde.
Evet, traktörü süreceğiz.
Tamam. Tamam şimdi sen ver.
üç, iki, bir. Burada bir tane ördek var arkadaşlar. Şu anda burada belgeselimizi izliyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dakika. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Gel. Ay, ne kadar yakın ya.
Yok ki bir şey.
Bir şey yok. Ay, veremeyiz ama yasak. Aras ikinizi
Evet. Ankara keçisi karşınızda.
Tiftik geçti anne.
Siftik keçisi işte.
Aras. Ankara bir de keçisiyle meşhurdur biliyor musun? Ha, onlar şey. Neymiş o? Kemor'un koyunuymuş Aras.
Kemal'ın koyunu. Kokuyor kokuyor. Kokuyor. Ana.
جيراننا bak dört beş tane.
Sıfır koyunu.
Diyor bak. Mö yapıyor, kalk diyor.
O zaman kendini kullanılmış gibi hissediyorum. Ay bu kızı ha.
Kalk diyor ona, kalk.
Deve.
Bitirdi.
Burada
Nerede lan?
Dinimizin en kutsal hayvanlarıdır arkadaşlar.
şekerci böyle annem onlar.
Nerede gördün?
Ee, bu deve sizden sadece like atıp abone olmanızı istiyor ve İslam'a inanmanızı istiyor.
Burada. Ben de diyorum ki çocuk yapıyorsan kadının yanıma yaklaştırma. Nasıl yapacağım?
Ve gördüğünüz gibi dedi ki like atıp abone olun dedi. Yoksa ölmüş mü?
Aa. Kız yatmış mı o?
Hı hı. Kültür işte.
Yumurta ye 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 ama yenilmez benim tavus kuşu yumurtası. Merhaba ben Lama, tükürürüm hepinize, merhaba ben Lama, ben tükürürüm hepinize, ben Lama, hepinize tükürürüm.
Yok.
Çitlere girmeyiniz, benim adım at, ısıran at. Lütfen çitlere girmeyiniz, benim adım at, ısıran at.
Arap atı onu Arap atı diyor, topun çıktı.
Dikkat, ısırabilirim. Dikkat, ısırabilirim.
Ama işte
Merhaba ben at. Ben ısırabilirim. Ben at. Ben ısırabilirim. Bana dokunma yoksa ısırırım seni. Atarım seni üstümden. Binme bana üstümden. Benim adım at. Isıran at.
Hmm.
Niye ki kaçmıyor buradan?
Ay kapıcı anneciğim bunun ya.
Normalde kaçabilmesi çok normal şey yapıyor.
Anneciğim.
Zıplayarak kaçabiliyor, kaçabiliyor.
Bak der, oymuş bak, evde tavşan bu yüzden işte beslenmez. Her yeri oymuş, görüyor musun?
Lütfen beslemeyiniz diyor arkadaşlar. Siz hayvanat bahçelerine sakın yapmayın.
Bahçede.
Sonuçta burası da bir hayvanat bahçesi mi burası? Burası galiba hayvanat
Yaklaşsana annem.
bahçesi. Telefonu yaklaştırdım ha bu arada.
Sen yaklaş. Şey, oklu kirpiymiş.
Kirpi, oklu kirpi. Bu ok atıyor, fırlatıyor.
Ay Aras yaklaşma.
O zarar şey yaptıkça zarar verdiğini düşününce hemen kendini savunmaya geçiyor.
Ay, ne çeşit hayvanlar.
Yani.
Aa tavşan şu anne. Ama diyorduk biz, biliyor musun?
Kabaramaz, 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 kabaramaz.
Annesi güzel. Öyle değil.
Sen söyle.
Kabaramaz kabaramaz gel Fatma. Annesi güzel sen çirkin.
Yalnız ısırı biliyor musun şey hindi?
Böyle Hindistanlar. Hadi güle tokadı mı atacaksınız?
Ne, ne dedi Aysun?
Tavuğu gördük. Şu anda burada yürüyorlar. Hani tokadı atacak mısınız? Gör atın da göreyim tokadı.
Masmaviymiş.
Aysun güzelliği. Bu nasıl bir renk?
Hey! Ha, bir dakika.
Aras bak şey tavus kuşu.
Bakayım.
Şuradaki adam. Hı, sonunda buluştu kardeşiyle.
Alışkanlık.
Vücutlarında bir şey var mı diye illa şey yapacak.
Bak hadi bak. Bakmıyor ki.
Ya bitleri bırak.
Yumurta istiyorum hey. Gıdak gıdak.
Neyse çektim zaten. Kaydı. Hadi gel oğlum.
Uçmasın diye olabilir mi?
Uçmasın. Aynen aynen.
Uçmasın diye olabilir.
Ama vicdansızlık ya. Ya her şeyin hürriyetini elinden alıyorlar ya. Vallahi kim ne derse desin.
Gider misin?
Şuraya girelim diyorum. Orada ne var bilmiyorum da.